Tüm Franklin sevenlere merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim G T A beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz böyle bir yarış marış yaptıydık. İki tane arabayı cıkka ettiydik. Ondan sonraki bölümde ne yaptıydık Burcu ya? Bir dakika. Hatırlayamadım ya. Sonra bir bölüm daha çektik biz.
İnanılmaz.
He şöyle giren. Dönönünt, dönönünt.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Neyse. Franklin'e göreve, görevlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devon'ın bir görevi var. Onu halledelim.
Aa!
Oh!
Aa iyi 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 sadece dokundu.
İyi, adam insaflıymış. Zaten iyi birine benziyor ya.
Hafiften.
Bunu atmasak da yanımızda gelse.
Hey, don't make me commit a one eight seven, homie.
Şimdi Devon'a gidelim.
Hafifçe dokundu.
Yel yelil.
Çok hafif.
Yeli yelil. Yel yelil. Yeli yelil. Veş esteya ile vulla vulla esteya ile vulla.
Don't make no fucking sense.
Halalelil. Yel yelil.
Yelelelel.
Yel yelil. Yeli yelil.
Yelelelel.
Yel yelil. Yeli yelil. El hane muttali. En sevdiğimiz şarkı son zamanlarda çok dinlediğimiz parçalardan bir tanesi Ye Yel Yelili dedi.
Evet. Bayılıyoruz.
دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل.
Ee, neydi bunların ismi ya? Üç tane kız peçeli.
Mezdeke.
Heh, Mezdeke grubunun en meşhur şarkılarından.
Tabii bunu siz Burak Yanık Ses cover olarak dinlediniz.
Bırak yalık ses farkıyla farkıyla farkıyla. Aa, orada mavi bir şey yandı söndü ama. Aha.
Vallahi yandı.
Yandı hocam. Ne oldu birader?
Yandı hocam, yandı.
Bu ne ya? Takım elbiseli bir abi bu.
Ee, yandı, biz gördük.
Ben ben bu olay...
My brother taught me out east.
Heh.
He taught me this. And hear me when I say he taught me this.
Bana bir şey öğretti diyor. Ne lan, ne öğretti?
Repent for any and everything you've ever done.
Yaptıklarının her şey için repent neyse artık.
Repent, my brothers and sisters.
Hani şey
Repent.
Your life ain't nothing but depravity.
bağışlama filan.
Depravity, I say, nothing but depravity.
Bu abi sıyırmış.
Filth and depravity.
Yaptığınız her şey yani işte günahlardan filan bahsediyor.
But no more.
Evet.
Ama artık değil.
Bir
Ne?
Repent and be saved.
çıldırmış.
Repent herhalde böyle şey arının filan gibi bir şey. Şuradan bir baksana bir Burcu. Aha tipe bak. Aa, Samuel Jackson la.
Aa!
True salvation.
Aa!
Ben gerçek kurtuluşum diyor senin.
Join me as I join my brother in Liberty City.
Bana katıl ve Liberty City'deki tüm diğer kardeşlerime katıl diyor.
Join me in a life of joy. The joy of telling people the truth that They are filthy sinners who are going to die.
Eğlenme dolu bir hayat. Her, bu her, herkese günahkar diyor.
Allah
Praise
Hepimiz ge- gebereceğiz.
Allah.
you are going to die
Nasıl birine bulaştı Franklin?
Sen de çok çok pis gebereceksin diyor.
a painful and horrible death.
Allah Allah.
Yeah, pain.
Tamam abi, ne yapacağız? Katılak sana.
Suffering.
Ne yapmam lazım?
Join me.
Senin problemin çok fena
Seni
Join me in paradise.
dostum.
bir tane herif de yanımızdan geçti ama. Tamam abi katılak, nasıl katılacağız?
He.
What is paradise?
Allah Allah. Neyse gidiyorum ben ya.
Git ya boş ver.
Dayı katılayım diyorum, katılmadı. Tek taraflı konuşuyor, sen monolog yapıyor ya. Biz duvara mı konuşuyorum ya? İnsan...
Böyle böyle şey mi olur ya?
Bakayım arabayla alabiliyoruz mu? Gel. Yok.
Yok yok bulaşma buna bulaşma.
Ne varmış?
Sekiz saat konuşuyor boş ver.
Valla bilmiyorum ben hani. <laughs> Bir tane vurasım geldi ama abi zaten ona vuran vurmuş yani ben.
Yani bu kadar çok konuşan insanları sevmem.
Ben de sevmiyorum. Bir de boş konuşuyor boş. Hani bazısı konuşur sabaha kadar dinlersin. Baş harfi ben. Ama bazısı var.
Adı lazım değil.
Baş harfi ben. Adı lazım değil. Son harfi Burcu. Neymiş göremiyorum. Ha, tevbe.
Tövbe etmekmiş tövbe.
Tevbe etmekmiş. Tevbe. Benim önümde diz çeker. Tevbe eder ulan. Nihat Doğan sözü ünlü. Senin ruhun benim önümde diz çeker tevbe diler diyor. Öyle bir felsefik adam ya.
Çok çok felsefik ya.
<gasps>
Yani böyle bir cümlesini duyunca
Devin biz geldik Devin. Aha polis.
yok be bu tırıvırı falandır.
Elle. Trevor mu o ya? Ha Trevor, ne oluyor lan?
<laughs>
E
Okay, booting up. You can use the sticks to move the camera, zoom in and out. It'll pick up pedestrians carrying the twenty twelve S A state license. If you target them, the scanner accesses the database and pulls their record.
birilerini işaretleyeceğiz ama
Hey, let's see if we can scan my buddy.
birilerinin şeyi e, yüz tanıma sistemi varmış bunda. Ne yapacağız? E, full body scan with on the target revealing the isimli ve şeyini çıkartacak diyor.
Şuraya uçacağız herhalde.
Ha. Şeyde ha şöyle yaklaştırıp oo. Ha.
Wow.
Şöyle R ikiye basarak taratıyorsun. Franklin Clinton Public Exposure.
Public exposure? What's the deal, Franklin?
<laughs>
Man, fuck that. I got a high ass, homie. One time I pick a brother up for any old shit. You want me to take it out on the L S P D representative sitting beside me? Man, just get to Howard.
Bir böyle
Dude we looking for is down that way. I'll follow in the car. Howitt! You heard the man. Wherever you want to go.
şimdi birkaç kişiyi daha taratacağız bilgilerini almak için.
You arrested my African-American friend for a minor infraction? The L S P D disgusts me.
L S P D'den nefret ediyorum diyor.
Uh, it's not me.
Benim midemi bulandırıyor diyor polis departmanına.
I mean, there's some bad apples in the department, but any accusation of a racist culture, uh...
Her departmanda böyle şey çürük
You want to bullshit me?
Türk elmalar vardır diyor ama.
olur ama diyor bunlar da iyice böyle herkes çürük.
Freeway. We do community outreach. Uh, we have minority quotas. Yeah, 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 your nightstick's got a minority quota. I should take Look, please. We come so far in the last two decades.
Konuşma ya.
You can't use this thing with one hand and fly with the other.
Bir elimle uçarken diğer elimi kullanamıyorum gibi bir şeydi değil mi?
Come in, Franklin. We're in position over Howick Avenue.
Ya bunlar bu, bu konuşmalara geçince ben çok zor anlıyorum.
What's the name of the suspect? The dude's name is Chad Mulligan. All right? Chad Mulligan.
Chad Mulligan diye birisini arıyoruz.
Roger that.
Taratacağım da out of range diyor ya. Out of my way, out of my day.
Huh?
Aha. Taratıyorum.
Taratıyorum tamam.
Not our guy.
Bu değil.
Bu da değil.
Bu değil, bu değil, bu hiç değil.
I got you, you creep. It's a free country. I know my rights. It's him! You got him! Thought he might have been cross-dressing, but he ain't.
Bu da değil.
Aa, yiyişiyor bunlar, ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz ya?
Orada millet birbirini yiyor. Bu da değil. Bir de diğerine bakalım. Bu da değil.
Onlar birbirini öldürecek.
Bunlar değil, evet. E bunlar da kurtaraydık iyiydi gerçi ama. Baksana adam birbirini yiyor burada. Sen hasta bir adam.
Hastasın be.
Kadın onu istedi. Burada aile faciası var. Bunda bizim ilgimiz yok. Oo, heh, şurada var birisi bak. En azından zevk alıyormuş gibi taklit yapamaz mısın diyor. Hiç bana yardımcı olmasın. Abi kadına bir şeyler yapıyorlar ama. Bunlar da bizim. Aha vurdu o herifi. Ulan bir de hepsi de bize mi denk geldi bütün manyaklar?
Çok pis yer vallahi yaşanmaz burada.
Bu da değil. Burada en az birkaç tane normal.
Aha bu.
Vallahi bulundu.
Come in, Franklin.
İşte şey, hızdan dolayı suçları varmış.
We've got a positive I D on the suspect.
Hız yapmaktan dolayı.
I repeat, we have visual on Chad Mulligan. No vehicle in sight. All right, look, cool. We looking for his lockup, dog, all right? Stay on it and look out.
Herhalde bu herifin aracını arıyoruz.
Roger that.
Aracını çalacağız. Heh bak, arabasını park et.
Evet.
Hep hız yaptığı için hızlı bir arabası var bunun muhtemelen. Aha çop. Çop ısır oğlum.
Out of the way, bag of worms. Control your dog, asshole.
Ne, köpeğine sahip çıktı.
<laughs>
Easy, pal. He's in quite a fragile state emotionally.
Köpekten korkuyor galiba. Biz çap çapı kullanabilir miyiz acaba bu herifte?
You've upset him.
Sen çopu besledin mi?
Yok ya. Bayağıdır yemeğini mimeğine hiç vermiyorum.
Aa, ya iyi iyi hala yaşıyor.
We have lost sight of the suspect. Might have to send Pilot Boy down to draw him out. Hold on, wait. You should come out from behind that building.
Ha, diğer tarafta Çıkıyor.
Bip bip bip. Dikkat dostum.
Suspects on foot. Okay, I see the chopper.
Aha burada biri yatıyor.
I ain't far away.
Az önce vurdukları kişi mi yoksa?
Uyandırdı herifi bak. Çakıl git lan.
Di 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 di.
Bir yandan da sesini dinliyorum herifin. L S P D. Aha. Aha. Arabasını.
Arabasını mı?
Allah Franklin'e geçeceğiz şimdi.
Evet.
Ay en sevdiğim şey, araba kullanacağız.
Yaşasın.
Aha Franklin gelmiş.
Aha.
Franklin ben sana geçmeyeyim abi, sen hallet ya.
Franklin.
Ya da füze falan atsak.
Chop. Oo.
Hey, look, just stay on him, man, and let me know where he is.
Nerede lan?
Bak solda.
Bu mu?
O kaldırıma. Aa.
Kaybettim ya herifi. Çok hızlı gitti. Çok hızlı gitti.
Aa. Kaldırıma böyle çıkmış olan diye düşünmüştüm ben.
Ya sen de bana hiç yardımcı olmuyor ki Burcu ya. Kaldırıma çıkmışmışmış.
E, orada bir tane vardı, o sandım.
Zita. <laughs> Ben görmedim. Of. Neyse dur şimdi buluruz.
Ben.
Ne oluyor ya?
Çirkin çocuk ağlaması yaptım.
<laughs> Çirkin çocuk ağlaması. Yani çocuk mu çirkin, ağlama mı çirkin?
Ağlama çirkin. Çocuk çirkin ağlaması.
Sen ağlama dayanamam. Ağlama göz bebeğim.
Evet, ne oluyor ya?
Sana kıyamam. Gözyaşını. Aha dur.
What happened? Hey, look, just stay on him, man, and let me know where he is.
Aha şurada. Şu işte.
Suspect sighted going south on Dutch Drive.
Vay puşto vay. Z-Type bu muymuş ya?
Alley toward El Rancho.
Ne biçim kullanıyor herif?
<laughs> Sağa sola.
Allah yavaş lan.
Sağa sola yalpalıyor.
Lan.
Oo, senin gibi kullanıyor.
Aynı ben. Aa ki vallahi ben kendimi gördüm herifte.
Vallahi çok problem. Evet.
O yüzden şeyim yani.
Evet.
Polislere mi haber veriyor?
Hey, man, you getting other cops on this shit?
Oo.
Vallahi trafiğin içine etti vallahi.
Oh, okay. Well, I fucking don't.
Anam daracık yere girdi.
Daracık yerlerden gire gire veriyor.
Bu ben, benden biraz daha iyi mi kullanıyor acaba ya?
Ah evet, birazcık daha iyi.
Az.
Biraz.
Aa bu şato ne ya? Kraliçenin sarayı. Aha durdu vallahi.
Burası tam Dan Brown'un şeylerinden fırlamış.
Ha bir de çarpma ihtimali var. Çarparsa bizim para da gidecek. Onun için çarpmasını da istemiyoruz. Aha arkada da Franklin gidiyor, gördün mü bak. Beyazlı.
Evet.
Of çok manyak kovalamaca ya. Çok güzel.
Şu anda kullanmadığın için mutlu musun?
Evet acayip mutluyum. Hep keşke böyle olsa.
<laughs>
Hadi be Franklin be, aman.
Franklin çok geride kaldın.
<laughs> Hadi Franklin ya, seni mi bekleyeceğiz?
Aa, Franklin.
Bir şeyi beceremedin.
sekiz boy fark attı.
Of, güzel döndü. Güzel döndü. Güzel manevra.
Ah ah. Ah böyle alıyorlar arabaları sonra bas bas gaza aşkım bas gaza.
E basacak tabii. Aha Franklin kaçırdın gerizeka. Aa şeye girdi. Katlı otoparka.
Aha.
Katlı otoparka girdi. <laughs> Yer birimi istiyorum diyor şey için, yardım için.
<laughs>
Şimdi ona geçeceğiz. Franklin'e muhtemelen. Gayet güzel geldim buraya kadar vallahi. Kimse bir şey diyemez. Elimden geleni ardıma koymadım.
Evet, çok güzel takip ettin.
Kameradan midem bulandı diyor da. Repeat after me.
Suspect is in the building.
Bak burada bir kişi var.
Sağa doğru dön. Biraz böyle şey yapamıyor musun, zoom out?
Ya, arabada şey olması lazım onun. Arabada şu anda maksimum. Arabanın da e, ısı vermesi gerekmiyor mu şu anda? Bak şurada var. Değil mi?
Şu ortadaki ayakta duran Franklin olsa gerek.
Heh, şurada. Var, şurada var. Gel.
Ah, o olabilir.
Gel gel bu tarafta o zaman. O değil dedi de. Bu da ger çok rahat birisine benziyor ama.
Evet.
Abi arabada yani mantıklı olan arabanın da biraz şu anda motorunun ısı veriyor olması ama herhalde onu yapmamışlar.
Ama evet, onu yapmamışlar.
Bu da tam bir böyle boktan bir adam ama buna baktı herhalde değil mi?
Allah Allah.
Birisi de telefonda diyor. Bu olabilir. Aa, federalleri mi arıyor acaba dedi.
İnanılmaz.
Hadi Franklin koş.
Hayır dostum. Fedlerle işin olmasın.
La o da mı değil? Aa, bir tek bu kaldı.
A car. I'll check him out.
Çekime at hadi. Koş.
Çabuk çabuk.
It ain't Chad. This guy working on his whip.
Allah Allah. Başka adam kalmadı oğlum. Üst katlarda falan mı acaba?
O atladığım bir kişi mi acaba? Bir kişi atladık ya.
Atladığım kişi...
Baktıklarımızı bir daha göstermiyor olabilir mi?
Yok, gösteriyor. Heh, şu var. Lan bu mu ya?
Near side of the garage, on my left.
Bir tek bu kaldı zaten. Hepsini değil. Lan şansa bak ya bizdeki de. Ne oldu?
Ay.
Çık dışarı.
Evet.
Çık gebertirim.
O adam.
Vallahi sıkarım kafana. Çekil. Tamam. Çekil. Bas geri bas. La o değil salak. <laughs> Diğer arabaya bindi, gördün mü? Polis polis takma peşime bak. Polis girerse işin içine bebek ölür.
Mister Clinton.
Hey, Molly, right?
Söyle kız.
I got that car for y'all.
The Z-type?
Kafu ya.
Mister Weston will be glad you caught us.
Z-type.
He wanted to see it before we took off. We're on the way to his personal hangar at Los Santos International.
Tamam güzelim. Merak etme, getiriyorum.
I'll tell them to expect you at the gate.
All right.
Hayır hayır.
Aman aman diyeyim.
Aa.
Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International.
Evet.
Çarptın mı?
Çok hafif ama bir şey olmaz.
O kadar olur.
Havaalanına inşallah tek sağ ve sağ salim şeklinde tek parça olaraktan.
İnşallah hepimizin temennisi. Hepimizin temennisi.
Evet. İnşallah.
Burada bir basayım ben.
Shit, I think they both gonna be there.
Lan yavaş!
Ay.
Devin and Molly.
Yavaş! Yavaş uçuyor araba. Of!
Man, I ain't hitting on nobody for you, man.
Oh yeah.
Least of all her.
Yine kızla ilgili Trevor'ın manyak düşünceleri, sapkın Trevor.
Sapkın adam.
Shit, man, you need like a lion tamer or some shit.
Tracy dışındaki bütün kadınlara, kızlara şey bakıyor.
This girl, man, she got balls,
Yan gözle adam.
Pis adam.
dog, but she needs some serious stones to handle your ass.
Bir Michael'ın kızına bacıymış gibi bakıyor.
Ona da nasıl öyle bakıyor şaşırıyorum yani.
Vallahi bir geçmişe dönmek lazım.
Man, I ain't gonna be a part of that.
Bir şey olmuş ama. Ya şu kaplamaların da yüklemesi.
Ama yapmayın böyle şeyler.
Vallahi P S N'den almasın abi kimse. Herkese söyleyeyim. Ne oldu? Ne oldu ya?
Shit, and I spared this motherfucker.
Neden havaalanı gitti? Hii!
Abi yok artık. Yok artık.
Fuck.
Hayır yok artık. Ya bırak Allah. Oradan atlayayım kaybolayım ya.
Aa!
Ya oradan atlayayım kurtulayım dedim ya. Z-Type'ı çıksın ya. Aa. Ben nereden bileyim oradan suyun olduğunu ya. Nereden bileyim orada su koyduğunu yapımcının.
Ama bir yoldan başka yola atlanır mı?
Polisi gördüm, çok heyecanlandım.
Good commission diyordu.
<laughs> Öyle mi diyordu?
Tabii.
<laughs> Ben görmedim.
Görmemişmiş. Sağ salim götürmemiz lazım.
Of abi ya, tamam sağ ol.
Çekil git.
Baby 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 ooh. My baby.
Mister Clinton. Hey, Mom, right?
Hey ma. Molly demiyor ya ma. Ne tarafa? Buradan değil işte.
Los Santos International. I'll tell them to expect you at the gate. Sağdan değil miydi?
Ay.
Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International.
Bilmiyorum ya, vallahi canım sıktı bu olay.
Ha evet. Karıştı. Tamam. Sakin sakin böyle böyle.
Çekilin bakalım gençler.
They both gonna be there, dog. Wow, wow, çıkıyorlar.
Vahşi batıdan geliyorlar.
Batıdan geliyorlar.
Amerikalılar, eski Turkish cowboylar.
Amerikalılar, eski Man, I ain't no no.
Yavaş çekimde çarpan ilk insan olmak istiyorum.
Body for you, man. At least the ball. Oo çok hızlanmış. Dikkatli.
Bu hız ne ki ya?
Shit, man, you need like a line trainer or some shit. This girl, man, she got balls, dog, but she needs some serious stones to handle your ass.
Oh yeah. Ama grafiklerde hakikaten sıkıntı var ya.
Yani geç yükleniyor falan. Biz biraz yavaş mı gitsek? Man, I ain't gonna be a part of that.
Buralarda yavaş gidebilirim aslında, doğru söylüyorsun. Ha, polis takıldı.
Polis takıldığı anda bizim şey waypoint kaçıyor. Hı?
E tabi şey, ilk önce polisten kurtul diyor çünkü. Şimdi nereden kaçabiliriz?
Oo.
Şöyle ara sokaklara falan. Heh.
Aramam sormam bir bakalım. Aman dikkat. Evet evet buradan böyle dümdüz devam. Dikkat. Wow, çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Şimdi ileride bence sağda kalalım. İyice sağa dön.
Böyle mi?
Bekle dönme. Devam et. Sağa dön.
E şuradan.
Heh. Böyle bir aralardan falan.
Bak puşt.
Buralardan da bir heh, ara sokaktan. Aynen öyle. Seni tebrik ediyorum.
Ulan!
Arkada bir tane polis yaklaşmak üzere.
De artık buradan görürse. Daha ne yapayım ya? Değil mi?
Evet. Ama yaklaştı.
Yok, o önden giderse sıkıntı yok da.
Ay inşallah.
Heh, öyle Allah.
Ay geldi vallahi.
Dönme dönme, tamam gitti.
Ay gitti.
Tamam kurtulduk.
Oh çok şükür. Ay bana bir şeyler oluyordu vallahi.
<gasps> Sana oluyor olan bana oluyor.
Ama ben senin çok arkandayım.
Sağ ol, eksik olma. Hissediyorum arkamda olduğunu.
Evet.
Allah eksikliğini hissettirmesin.
Desteğim hep yanında maşallah.
İyi, az bir şey kalmış. Dönüşlerde böyle yaptım. Bir rahat bir şey bu. Aa, büyük rahatlık.
Aa. Ay.
Anam.
Ana.
Ya bir daha polis takılmasın diye hızlı gidiyorum da.
Ama bu da ayrı bir şey zorluk değil mi sence de?
Şunları bir geçeyim. Tabii her işin bir zorluğu var.
Ah, hiçbir şey gönlümüze göre olmayacak mı?
Her şeyin bir zorunluğu var. En güzel çağımdayım. Geldik havaalanına.
Çok iyi. Hafif sola doğru böyle böyle.
Hafif hafif. Hafif hafif.
Hafif hafif.
Hayvanlığın lüzumu yok.
Los Santos Uluslararası Havaalanı'na gelmiş bulunmaktasınız.
Z-Type. Şu Z-Type bize versin. Nereden ya?
Ani bir sağa doğru. Kıvrıl kıvrıl.
Dini dini dini. Aç kapıyı bakalım.
Güvenlik.
Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here.
Mister Weston's hangar is up there on the left.
Tamam sağ ol. Herifin hangarı var. Yuh be.
Artık nasıl Devon'sa.
Davın hayvan. Devin Supertramp.
Devon.
Heh, bana böyle geniş yol olacak.
Oh yeah. Evet. Şöyle geniş geniş rahat rahat.
Al bakalım Devin.
Oh, there she is. <laughs>
Beğendin mi?
Where you know, if this beauty was a woman, I'd have to break my twenty and under rule.
Smokinli. Herif o sıfır sıfır yedi James Bond gibi adammış.
Man, I just need to drive, all right?
Hey, tell me something. You know how many of these things they make?
Bu deli ve biraz sapkın bir Bond.
Uh, shit, like ten?
No, not like ten, man. Exactly ten.
on tane yapılmış bundan dünyada.
Oh, wow, man. You one of them type of dudes, huh?
Tell you something. How'd you like to drive a car like this one day?
Allah'tan düzgün getirmişiz. Yoksa ne diyecekti acaba?
Like this or this?
Oh, <laughs> man, right back at me, homie.
He?
Vay, gördün mü?
Ne dedi?
Really nice. Hey, you know something? You're not like those uh, snowbird retiree pals of yours.
Günün birinde bunun gibi bir araba kullanmak ister miydin dedi.
You are sharp, man.
Man, I'm just looking for a paycheck for my services.
Franklin de cool tabii. Bunun gibi mi?
No, no, don't worry.
Bunu mu? Dedi.
It'll come.
Oo.
That'll come. But right now, it is life lesson time, pal. You have got to wake up to what's real in this situation, bro. Take me, right? I am opportunity. I'm security. I'm fast cars, blowjobs.
Kendini övüyor.
I got the world on a plate. Those two clowns, oh, man, they are the worst kind of disaster that can ever come down.
Şişirdi, şişirdi.
They are a full core meltdown, and you're just standing there soaking up major radiation.
Bu şeye mi diyor ya?
You have got to take stock, man. Make that call before it's too late.
Şey almalısın dedi ama hisse almalısın dedi.
Yeah, all right, man. I will.
Nereden almalısın dedi.
Before it's too late, man.
Bir de iki kişiyi kötüledi bu. Trevor'la Michael'a mı laf soktu acaba?
Yeah, yeah.
Onlarla takılma falan gibi.
Anlamadım ya. Üf, dinlemedim ki.
Evet, enteresandı. Sadece bir şey gördüm, onu yapmak istiyorum. Şu... Nereye lan? Ben siz gitmeyeceğiniz değil mi? Geçemezsin. Paramı ver, hiçbir yere gidemezsin. Paramı vermeden bir yere götürtme.
Açaydım kollarımı.
Abi yastı. Ana! Aa! İnanamıyorum.
<laughs> Yani ağzım ağzım açık böyle kaldı.
Aa! Rockstar'a hiç yakıştıramadım. Ha neyse, Allah'tan burada.
Devam et lütfen.
Ama ama <laughs> vallahi çok korktum, bir daha bana şey yap.
Al şu arabayı da.
Aa, yalnız uçağı alabiliyoruz mu? Uçakta kimse yok bak. Yok artık. Yok artık. Ah. Ah, hadi aç lan. Ah be.
Ee, uçağa zarar vermeyelim, devam edelim hadi.
Tamam tamam. Adamın hangara bak ya, hangar gibi.
Allah, hangar gibi hangarı var ya.
Enteresan. Aa, Pegasus lan.
<laughs>
<laughs> Gördün mü?
Hocam bir tur atsak?
Adios amigos.
Müsaade var mı? Yok yok. İki tur binsem.
Kapı açık değil ki.
Ah!
<laughs>
Ulan Frank. <laughs> Buraya gelmişim biraz gezeyim ya. Ne zaman geleceğim bir daha? Buna binebiliyoruz mu? Cık, binemiyoruz. Belki dediğim bir tur atarız şöyle Los Santos semalarında ama. Şapkan güzelmiş lan. <laughs> Şapkayı alayım dedim de izin vermedi bak.
Oo. Ya böyle ansızın vuruşlarda çok tuhaf oluyorum. Çok tuhaf oluyorum.
İçi gidiyor insan. Ha geliyor bak arkadaş.
Geliyor bak.
You gotta watch out, fool.
Oo.
Paramparça. Çıkışı nerede buranın ya? Aç bakalım kapıyı. Aç kapıyı, aç kapıyı aç. Allah Allah. Şurada. Aha. Ha biz daha görevi. Para verdim para. Yok.
I see you neymiş şu ki?
Sağ ol. Kapı. Şurada bir şey gördüm, onu yapacağım ya Burcu. Eğer gördüğüm şey doğruysa. Bak bak şurada rampa var hayvan gibi, gördün mü?
Nerede? Ha şu sağda.
Tam şu. Ee,
Sağda kaldı.
bu da fena değil bu araba. Aha. Aa, Martin Madrazo bizi çağırıyormuş. Dur bir okuyalım onu. Sana büyük bir yardım yaptım. Martin Madrazo bizi istiyor. Seni istiyor. Trevor da gelecek. Ee, önemli değil. Yani rica ederim. Tamam. Filan filan. İçimiz var. Dur lan.
Uuu, aa!
<laughs> Yine her zaman gibi son derece becerikli bir Tonya.
<laughs> O kadar alan varken.
Aa bu arada merak edenlere söyleyelim. Bakın Tonya'da mesaj gönderiyor. Şey yani sıkıntı yok Tonya'da. Tonya'yı son bölümde bir <laughs> ağzına vurmuştum ya ben. Ağzının ortasına Burcu, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Tonya kalmamıştı diye düşünmüştük.
<laughs> Prepare take off. Kalkışa hazırlan.
Aa, aynı hatayı nasıl birden fazla yapabiliyoruz?
<laughs> Ben hatalarımdan ders almıyorum galiba.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Hamit'le mi gitsek? Dur bir daha son bir kez.
Aa, tamam, üç tane de direkt kopardık.
Ben becerikliyim demiyorum ki.
Evet.
Allah Allah. Beceriksizim. Ne var yani? Ben buraya bir tane...
Olabilir. Her insanın bazı zaafları olabilir.
Oha ne oldu lan?
Vay! Uçtu uçtu kuş uçtu. Bayağı iyi uçtu değil mi?
Evet. Bayağı güzel yapmışlar. Beğendim.
Ee? Arabadan mı geliyor bu şıkır şıkır bir şeyler?
Dikkat et, düşecek, çarpacak.
Oha, tam şeyin üstü. <laughs>
Oo!
Failed mı?
Tabii düzgün inemedin ki. Onu kontrol edebiliyordun yukarıda.
Neyi failed? Ben bir amacımız olduğunu bile bilmiyordum.
Yukarıda onu edebiliyor.
Neyse ya, bırak aman. G T A G T A ile iş olmaz ya.
Onu kontrol edebiliyordun yukarıda.
Bırak. Hadi görüşmek üzere efendim, sen kalın.
Hoşça kalın.